Ezberime kazıdım o an güzelliğinin ezgisini. Her adam bir senaryo kurar, bir kadındır oyunun esprisi. Değmez gözyaşlarına, emin ol bebeğim hiçbirisi. Bulduk ya birbirimizi istemeden hep sana dert oldum. Bana tavsiye ver dediğim kişiler geri dönderi sana göre fazla. Göz göze gel dediğimiz an kafam durdu. Ona verdim elimde ne varsa temelli yanımda kalıp beni sevse yeter. İçindeyim kanterin, sorma neden tanınmayacak haldeyim. Çıkaramadı izleri hançerin, tanınmıyor tarifi güzelliğinin. Gecelerime seninle tan gelir, o vücudu, anam, o vücudu. <laughs>